Hepinize merhaba sevgili öğrenciler. Bugünkü dersimizde üçüncü sınıf geometrik şekillerden bahsedeceğim size. Biraz konu anlatımı gibi olacak. Çünkü daha önce görmediğiniz için anlatacağım. Sonra yine bunlarla ilgili sorular hazırlayacağım. Hemen birinci örnekte diyor ki aşağıdaki şekillerden hangisinin köşe sayısı diğerlerinden fazladır? Şimdi arkadaşlar geometrik cisimler, önce isimlerini söyleyelim. Bu nedir? Çember ya da daire diyebiliriz. Ee, üçgen, bunları biliyorsunuz zaten günlük hayatta kullandık. Bu da kare. Köşe dediği nedir? Şu uç noktalardır. Karenin kaç köşesi var? bir, iki, üç ve dört köşesi var. Üçgenin kaç? Aslında isminden de belli. Karenin dört kenarı olduğu için kenar, köşe e, sayıları birbirine eşittir. Buna bakalım üçgende bir, iki, üç. Dairede ise ya da çemberde ise nedir? Köşe sayısı yoktur. Çünkü yuvarlak şeklindedir. Köşesi yoktur. O zaman en fazla olan kare diyebiliriz. İkinci örneğimizde ise dört kenarı vardır diyor. Hemen şıklardan gidelim. Hangi şekilden bahsediyor? Bakalım. bir, iki, üç, dört. Dikdörtgenin dört kenarı var. Karenin dört kenarı var. Ama üçgenin üç kenarı var. O zaman C olamaz. Devam edelim. İki uzun, iki kısa kenarı var. Şimdi burada belli oluyor şeklimizin ne olduğu. Karenin nedir arkadaşlar? Dört kenarı eşittir. Bunu kesinlikle unutmayın. Karenin dört kenarı da eşittir. Ama dikdörtgenin iki tane karşılıklı kenarı uzun, iki tane karşılıklı kenarı kısadır. Yani iki uzun, iki kısa kenarı vardır. Cevabımız dikdörtgen. Ama biz ne yapalım? Öbür şıkka da bakalım. Karşılıklı kenar uzunlukları eşittir. Zaten ben size açıklarken karşılıklı kenarları birbirine eşittir demiştim. Evet, üçüncü örneğimizde bir tane şeklimiz var. Bunun adı üçgen prizmaymış. Gördüğünüz gibi üç boyutlu hali. Nedir? Alt taban ve üst taban üçgendir. Kenarları da dikdörtgendir. Diyor ki bize üçgen prizmanın yüzlerinde aşağıdaki düzlemsel bölgelerden hangisi yoktur diyor. Bakalım hemen. Ne dedik biz? Üçgen prizma olduğu için zaten üst taban üçgen, alt taban da üçgen. Kenarları nedir arkadaşlar? Şuradan gördüğümüz gibi üç yüzeyi de dikdörtgendir. Yani bunda hem üçgen hem dikdörtgen vardır ama dairesel bölge yoktur diyoruz.
Dördüncü sorumuzda ise e, diyor ki yandaki şekilde kaç tane üçgen vardır? Bu sorular okulistik sorularında, sınavlarında geliyor. Daha önce karşılaştım. Kendi öğrencilerimden biliyorum. O yüzden bir tane eklemek istedim. Yandaki şekilde diyor kaç tane üçgen vardır? Sayalım. Şurası bir, iki, üç, dört. Bitti mi? Hayır. Bir de büyük üçgenimiz var. Bunu her zaman unutuyor çocuklar. Bu da beşinci üçgenimiz oluyor arkadaşlar. Mutlaka büyük haline bakacaksınız. Mesela kare olsaydı şu şekilde de olabilirdi. Ama burada bunlar paralel kenar olduğu için sadece ben büyük üçgenle beraber beş tane üçgenim oldu. Diğer şeklim bir tane düzlemsel bölgemiz var. Bunun açık halini veriyor. Hangi prizmayı elde ederiz? Şimdi ben konu anlatımı anlatmadım ama dediğim gibi bu şekilden anlatacağım. İki tane kare var. Hemen alta üste kare koyuyoruz. Ne yapıyoruz arkadaşlar bunu? Üç boyutlu çizemedim. Şöyle şuradaki yanı da dikdörtgen, şuradaki yanı da dikdörtgen, arkası dört kenarı dikdörtgen, üstü ve altı kare. Buna biz ne diyoruz? Dikdörtgenler prizması diyoruz. Kare prizma olsaydı, gerçi bir dakika, üstü dikdörtgen değil, üstü kare. İki tane kare olduğu için kare prizma diyeceğiz biz buna. Ama üçgen prizma olan üstte gördüğümüz gibi üstleri üçgen, e, üst iki tabanı kare olunca kare prizma, üst iki tarafı ve alt tarafı dikdörtgen olunca da dikdörtgen prizma. O zaman cevabımız B seçeneği. Önemli olan üst taban ve alt tabanın ne olduğu. Ona göre isim belli oluyor. Aşağıdaki geometrik şekillerden hangisinin köşegeni yoktur? Köşegen nedir arkadaşlar? Köşeden köşeye çizilen uzunluk. Karede çizelim köşegenleri. Şu köşeden şu köşeyi çiziyorum. Hop bir. Bir de buradan buraya çiziyorum. Kaç tane köşegeni var? İki tane. Dikdörtgeni de aynı şekilde. Hop hop. Bunun da iki tane. Üçgenin köşegenini çizebilir miyim? Bu köşeden bu köşeye nedir? Kenar vardır. Sadece kenarları. O yüzden üçgende köşegen yoktur arkadaşlar. Bu da önemli sorulardan birisi. Aşağıdaki şekillerden hangisinin üç köşesi vardır? Köşe dediği bir, iki, üç, dört. Dikdörtgenin dört kenarı dediğim gibi kenar sayısı köşegen sayısına eşittir. Unutmayın. Bunun dört tane, karenin dört tane, üçgenin üç tane köşesi vardır diyeceğiz.
Devam edelim. sekizinci soruda küpün herhangi bir yüzeyi hangi düzlemsel bölgeden oluşur? Küp nedir arkadaşlar? Kare şeklindedir. altı tane yüzü vardır. Ve bütün yüzleri neden oluşur? Kareden oluşur diyeceğiz. Küpümüzün üç boyutlu hali. Bütün yüzeyleri altı tane yüzeyi vardır ve bunlar kareden oluşur. Unutmayın. Evet, devam ediyoruz. Dokuzuncu örneğimizde şöyle bir şeklin açık hali var. Geometrik cismin adı nedir? Şu dikdörtgeni katlayalım arkadaşlar. Ne oluyor? Üstü yuvarlak, altı yuvarlak. Bunu birleştirdiğimizde ne oldu? Silindir oldu. Gördüğünüz gibi bu da silindirin açık halidir. Zaten konu anlatımında açık halleri ve kapalı halleri var. Ama şekil olarak gördüğünüzde katlamam gerekiyor. Katladığımda ne oluyor? Silindir oluyor. Aslında çok basit. Şimdi onuncu ve sonuncu sorudayız. Aşağıdaki cisimlerden hangisi koniye benzemektedir? Koni nedir? Hemen çizelim. Koni şöyle bir üçgeni vardır. Yüzeyi. Altında da bir tane daire vardır. Aslında şu tam üçgen değil. Ee, şöyle üçgen şeklinde ama bir tane dairesi vardır. Bu neye benziyor sizce? Portakala mı? Hayır. Dondurma külahına mı? Ters çevirdiğimde evet. Basket, basketbol topuyla portakal zaten neye benzetiriz biz bunu? Küreye benzetebiliriz. O yüzden dondurma külahı doğru cevabımız. Evet arkadaşlar, bu videom da burada bitti. Lütfen e, sayfama abone olup videomu beğenmeyi unutmayın. Hepinizi kolay gelsin. Bir dahaki derste görüşmek üzere.